Odanı topla.
Kardeşine dikkat et, tamam mı?
Peki anneciğim.
Anne, ben çıkıyorum.
Tamam, dışarıda oyalanma.
Kızım, arkadaşınla kavga etme.
Efendim anne. Tamam anne.
Efendim?
Anne, ben okuldan yeni geldim.
Tamam oğlum, kendini aç bırakma.
Tamam anne.
Anne, ben çıkıyorum.
Sıkı giyin, üşüteceksin.
Tamam.
Bu ne hal böyle?
Siz hala uyanmadınız mı?
Oğlum, yerlere basma. Yeni sildim yerleri.
Bir bardak al, şişeden su içme.
Tamam anne.
Oğlum, bıraksam akşama kadar dışarıda oyun oynarsın. Akşam oldu, hadi eve gel.